<sighs> Vay be, bir yıldır video çekmiyorum. <laughs> Bu espriyi yapmayacağım sandınız değil mi?
Porçay, porçay, porçay.
Neyse, şu an gerçekten ciddi olmak zorundayız bütün kanal olarak çünkü önemli bir konu hakkında konuşmam gerek. Cidden sıçtık bu sefer. Dün burada olanlar zaten biliyor konuyu, daha fazla bahsetmeme pek gerek yok ama zaten bu saatten sonra bahsedebilir miyim onu da bilmiyorum. Söyle- söylemek istediğim şey, gerçekten çok özür dilerim gerçekten. Olayın bu kadar büyüyeceğini ben de bilmiyordum ve şu an benim yüzümden gerçekten bütün takipçilerimin başı dertte. Çünkü, ya çünkü tahmin etmemiştim bu kadar basit bir şeyin bu kadar büyük sonuçları olacağını yani. Şimdi de şimdiden beş altı kişiyi içeri almışlar. Ve duyduğuma göre şu an yirmi bin küsür takipçimiz var ya, hepsinin I P adresini almışlar. Dün burada olanlar zaten biliyor konuyu. Ama şimdi bak, bütün suç bende değil. Tamam, ben başlattım ama yani ben söyledim, dalga geçilecek şeyler var, dalga geçilmeyecek şeyler var. Biraz fazla abartmış olabiliriz bu sefer. Pragma da o sırada mesaj attı bana. Dedi oğlum abartmıyor muyuz, yavaş olun biraz falan diye ama o an tahmin etmemiştim cidden bu kadar büyüyeceğini oldu. <laughs> Hayır, bir de yaş da ayırt etmiyorlar biliyor musun? Orada on sekizine girmemiş çocuklar, hatta bir tane on üç yaşında bir tane çocuk vardı orada, annesini istiyordu ya. Ben dedim bak, dün orada olanlar biliyor. Ben dedim böyle giderse eğer kanalı kapatırım. Ciddiyim, böyle giderse kanalı kapatırım. Ha- hayır bak, bir de o, o arkadaş, bak sen adını söylemeyeceğim ama sen kim olduğunu biliyorsun. Sana bizzat söyledim çok abartıyorsun diye. Dedim bir şey olmaz, bir şey olmaz. Al, hepimizin I P adresi poliste, mutlu musun şimdi? Bu çocuklar ailelerine nasıl hesap verecek? Ne diyecekler? Twitter'ı şimdi sildim ama dün Twitter'da da bahsetmiştim bu konudan. Çok kişi dedi anlat bize de ne oldu falan diye ama emin olun böylesi çok daha iyi. Emin olun bu konunun cidden bir daha gündeme gelmemesi gerek. Yarın da zaten bu videoyu sileceğim. Aşağıda da yorumlarda da anlatan olursa bunu direkt yorumu sileceğim. Bir daha bu konuyu kimsenin gündeme getirmesini istemiyorum. İlk başta doğru eğlenceliydi ama sonra gördük hepimizin nasıl götü uçukladı orada. Daha önce de kanalın başına böyle şeyler geldi ama hiçbiri bu kadar kötü değildi. Hatta olay iyice büyüyünce dışarıda da buluştuk dün. Bana yakın oturan birkaç kişi varmış tesadüfen. Onlarla birlikte dışarıda görüştük. Sarıların Sülo var, yorumlarda biliyorsunuzdur. Adam yirmi sekiz yaşında hüngür hüngür ağladı. Kaçakçıyı aradım, evine kaçmış, çılgın Türkiye baktım, ocaktan adam getireceğim dedi, gitti bir daha dönmedi. Beni saldılar neden? Çünkü ben durdurmaya çalıştım hakikaten. Benim durdurmaya çalıştığıma da şahit oldu herkes. Cidden hala elim ayağım titriyor. Dün herkes dersini aldı. Herkesten ricam lütfen bir daha bu olayı gündeme getirmeyin. Eğer on sekiz yaşın altındaysanız lütfen abonelikten çıkın. Çünkü cidden olay çok pis boyutlara gelecek. Ailenize hesap veremezsiniz yani.